Hadi. Hadi.
Nabız gitti hocam. Hastayı kaybediyoruz.
Bir de cihazla deneyelim. Pedleri getir, 200'e şarj et.
200'lüklü.
300'e şarj et.
300'lüklü. Hastayı kaybettik. Yapabileceğimiz bir şey yok artık.
Arkadaşlar kaydedelim. Ölüm saati 02:35.
Kızımla damadıma haber verdiniz mi?
He Hasibe. İsmet aradı. Şincik gelirler.
Ya Allah aşkına biri bize bir şey desin ya. Refika'mın durumu nasıl? Çıkıp biri bir şey söylesin ya.
Tamam babam tamam.
Ya niye kimse bir şey söylemiyor?
Sakin ol ya tamam. İlla ki bir şey diyecekler. Bak rengin ruhsarını attı kurban olayım. Su kap da gel hadi.
Tamam tamam ben getiririm suyu.
Ben de çok korkuyorum ya. Ya annem ölürse?
Tamam korkma İsmet. Ağlama artık. Merak etme bir şey olmayacak annene.
Ya İsmet, babamı zor teskin ediyorsun bir de sen başlıyorsun ya. Allah'ın aşkına yapmayın şunu. Az bir metin olun ya.
Sanki dünyanın en iyi insanı ölüyor. Benim gözümden görselerdi senin yüzüne tükürürlerdi ya. Neyse.
Abi, annem nasıl?
Kötüleşti halim ya. Doktor müdahale ediyor. Biz de haber bekliyoruz işte.
Doktor.
Doktor bey. Doktor.
Çok üzgünüm. Elimizden geleni yaptık. Ama hastanın kalbi yapılan masaja yanıt vermedi. Başınız sağ olsun.
Refika.
<laughs>
Anne. Ay Dumuru.
Abi doğru mu duydum? Annem mi öldü? Abi. Anne! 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 Anne!
Annem öldü ya. Annem, annem nereye gittin annem?
Torunun doğacağını da bilemedi.
Refikam gitti, Refikam gitti. Hiçbir şey yok anacığım, nereye gittin anacığım?
Anne. Anne. Kurban oldum anne. Babaanne.
Refikam gitti, Refikam gitti. Refikam gitti, Refikam.
Suyunuzu getirdim.
Hasibe.
Annem ölmüş. Ölmüş. Bırak. Bırak, bırak. Bırak ben annemi göreceğim. Ben annemi göreceğim. Aç kapıyı aç. Aç.
Ali!
Şükür geberebildin pis cadı.
Annem. Annem.
Annem.
Annem saçın gümüş tel yıkayıp tarayayım.
Güzel anam benim.
Annem saçın gümüş tel yıkayıp tarayayım.
Bir tanem. Bizi bırakıp gitme.
Benim olsun bir tutam koynumda saklayayım.
Biz sensiz yapamayız anne.
Benim olsun bir tutam koynumda saklayayım.
Ben sana daha doyamadım anne.
Sardı bu bedenini ölüm kara bir mağrip. Sardı bu bedenini ölüm kara bir mağrip. Dizlerinde yok ise nerede ağlar bu garip?
Bir bebeğim olacak annem. O olur onu görmeden gitme.
Dizlerinde yok ise nerede ağlar bu garip?
12 yıl hapis yattım. Beni öksüz bırakma anne.
Tez duyuldu haberin, kalktı göçtü dediler.
Öksüz bırakma.
Tez duyuldu haberin, kalktı göçtü dediler.
Gitme.
Bir kuş olup dünyadan annen uçtu dediler. Bir kuş olup dünyadan annen uçtu dediler. Bu elin dereleri hem inler hem de çağlar. Bu elin dereleri hem inler hem de çağlar. Duydun mu anneciğim, dağlarda seni ağlar.
Refikam. Refikam.
Duydun mu anneciğim, dağlarda seni ağlar.
Sen bana evlatlarımızı verdin. Ömrünü verdin.
Ben Ürgüp'ün yoluna nasıl giderim nasıl?
İki cihanda Allah senden razı olsun.
Ben Ürgüp'ün yoluna nasıl giderim nasıl?
Hakkım sana helal olsun Refika'm. Helal olsun.
Aldı benden canımı, ecel vermiyor fasıl. Aldı benden canımı, ecel vermiyor fasıl. Şimdi git güle güle, feleğe laf geçmiyor.
Anne. Anne. Kalk ne olur kurban olayım kalk ya.
Güle güle, feleğe laf geçmiyor.
Lan şaka mı bu ya? İnsan anası ölür mü hiç ya?
Yaradan'ın cenneti kucak açmış bekliyor. Yaradan'ın cenneti açmış bekliyor.
Allah aşkına kalk. Ne olur kalk. O şeytan kanat. O güzel mavi gözlerinle şöyle bir bak bize annem, ne olur kalk.
Yaradan'ın cenneti kucak açmış bekliyor. Yaradan'ın cenneti açmış bekliyor.
Anne.
Yaradan'ın cenneti kucak açmış bekliyor.
Anneciğim.
Yaradan'ın cenneti kucak açmış bekliyor.
Annem. Annem ne olur uyan ya. Vallahi billahi bir daha seni üzmeyeceğim. Hiç sözünden çıkmayacağım anne. Anne canım annem uyan ne olur.
İsmet. Ama böyle ne olursun bak hisseder üzülür.
Kurban olayım hanımım. Koyup gitme bizi, kurban olayım. Sen kalk da ben yatayım senin yerine. Ben öleyim hanımım. Ömrüm sana feda olsun benim. Ömrüm feda olsun hanımım, uyan. Uyan kurban olayım hanımım uyan. Hanımım uyan, kurban olayım uyan. Uyan.
Abi dünürüm, abi dünürüm ya. Kız kalk. Bu konağın hanımı benim, sen gelsin de içem kiraydı. Haydi kalk. Daha kavga yapacağız ya. Ne kadar acele düğün böyle ya. Olmaz ki böyle ya. Dünyanın en iyi insanıydı. Senin hakkında söyleyeceğim ben.
Elmas hanginiz?
Benim.
Siz benimle gelir misiniz?
Allah Allah. Lan bu cadı ölmeden önce öttü de ya birine bir şey mi dedi yoksa?
Hanımım.
Müsaade eder misiniz?
Annem. Abi. Abi. Baba, hani ölmeyecekti annem ya. Öksüz mü oldum şimdi ben? Anne. Anne.